Galatasaray bu sene bildiğiniz gibi direkt Şampiyonlar Ligi'nde. Tüm futbolcular bu arenada olmak istiyor. Bundan evvel demin bahsettiğiniz gibi Icardi ilk geldiği yıl kiralık futbolcumuzdu. Sonra lisanslı futbolcumuz haline geldi. Osimhen de mutlaka Galatasaray'da olmak istiyordur. Biz de Osimhen'in bizde olmasını istiyoruz. Ama şu an Napoli kulübünün futbolcusu. Başkanımız, başkan vekilimiz e, Sayın Abdullah Kavukçu'yu bu konuda görevlendirdi. E, biliyorsunuz biz daha transfer sezonu açılmadan gene başkanımızın ve Sayın Abdullah Kavukçu'nun, başkan vekilimizin büyük gayretleriyle Bayern Münih'in ve Alman milli takımının en önemli futbolcularından birini transfer ettik. Ee, burada asıl olan Galatasaray'dır. Her futbolcu Galatasaray'a gelmek ister. Biz de Osimhen'le ilgili gerekli teklifi Napoli'ye yaptık. Zaten bu işte kırk sekiz saat içinde çözülür. Her zaman her futbolcunun alternatifi vardır. Alternatifi olmayan tek şey bizim Galatasaray aşkımızdır. Biz Başkanımız Dursun Aydın Özbek liderliğinde aynen iki bin yirmi üçte yirmi üçüncü şampiyonluk, iki bin yirmi dörtte yirmi dördüncü şampiyonluk, iki bin yirmi beşte yirmi beşinci şampiyonluk ve e, gerçek beş yıldıza nasıl ulaşmışsak bu sene inşallah yirmi altıncı şampiyonluğu kucaklayacağız ve Şampiyonlar Ligi'nde de e, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Buradaki hedef adım adım önce çeyrek final, yarı final, mümkünse final. Ama biz hep sahada kalacağız. Ee, ümit ediyoruz ki tüm hakemler adaletli bir yönetim gösterir ve herkes hak ettiği noktaya ulaşır. Teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.